Diyarbakır'da bir mezra koronavirüs nedeniyle karantinaya alındı. Çınar ilçesine bağlı Belenli Mahallesi Çaybaşı Mezrası, koronavirüs nedeniyle karantinaya alındı. Diyarbakır'ın Çınar İlçe Hıfzı Sıhha Kurulu tarafından Kaymakam Güher Sinem Büyüknalçacı'nın başkanlığında alınan kararla ilçede bulunan Belenli Mahallesi'ne bağlı Çaybaşı Mezrası koronavirüs salgını nedeniyle yapılan mücadele kapsamında tedbir amaçlı olarak üç Kasım iki bin yirmi bir tarihi saat on beş sıfır sıfır itibariyle ikinci bir değerlendirmeye kadar karantinaya alındı. Çınar Kaymakamlığı'ndan yapılan açıklamada şöyle denildi. Karantina süresince köye giriş ve çıkışların ilçe jandarma komutanlığınca kapatılarak zorunlu hallerde kontrollü bir şekilde sağlanmasına, köy içerisinde vatandaşların kalabalık gruplar halinde bir arada bulunmamalarına ve vatandaşların zorunlu olmadıkça evlerinden çıkmamalarına, bu kararlara uymayanlara ise cezai işlem uygulanmasına karar verilmiştir.